Tarihi Çatalca Hamamı 16. yüzyılda Padişah Avcı Mehmet Han'ın şehzadeliğinde haremi için inşa ettirdiği tarihi hamam. Tarihi hamam. O günkü yapılmış haliyle durmakta.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye.
Tarihi hamamın soyunma odaları,
Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
hamamın müdüriyeti, tarihi hamamın dolapları ve tarihi hamamın içine giriyoruz. Tarihi hamamın içi fakat hamamın içine girdik. Tarihi hamam o günkü koşullarda aynen muhafaza edilmiş bir şekilde korunmakta. Tarihi hamamın odaları, tuğlaları, tarihi hamamın havalandırması, kubbesi, tarihi hamamın içindeyiz. Tarihi hamamda, bu hamamda kimler yıkandı, kimler? Bunlardan en önemlisi de Kabakçı Mustafa'nın bu odada kılıç izleri de var. Buyurun görebilirsiniz. Duvarda kılıç izleri var. Bu odada Yeniçeri askerlerine yakalandığı rivayet ediliyor. Fakat yine de Yeniçerilerin yakalanmasına rağmen Yeniçeri askerlerinden elinden kurtulup şu camdan kaçtığı rivayet ediliyor. Biliyorsunuz Çatalca'da Kabakçı Mustafa'nın yine tarihi bir Kabakçı köyü var. Kendisine ait, kendisine verilen bir çiftlikten daha sonra köy statüsüne kavuşturulmuş. Bu da bir odası daha tarihi hamamın. Bu tarihi hamam bugüne kadar korunmuş, bugüne kadar gelmeye başarmış depremlerden, Çatalca depreminden ve diğer Çatalca'daki doğal afetlere rağmen ayakta kalmış, duvarlarında kılıç izleri olan tarihi Avcı Mehmet Hamamı.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye. Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Tarihi Avcı Mehmet Hamamı. Havalandırması. Kabakçı Mustafa'nın köyü. Tarihi Kabakçı köyü. Kabakçı Mustafa'nın çiftliğinin olduğu yerdeyiz. Çatalca'nın Kabakça mahallesi. Bu köyün Osmanlı'daki yeri büyüktür. Bu çiftlik Osmanlı tarafında, Osmanlılar Zamanı Kabakçı Mustafa'ya bağışlanan bir çiftliktir. Daha sonra Kabakça Köyü ismini almıştır. Kabakça Köyü daha şimdi de Çatalca mahallelerinden birisidir. Tarihi bir köydür Kabakça Köyü. Halkı odunculukla uğraşır. Orman köyüdür. Tarihi Kabakça Köyü. Kabakça tren istasyonuna giden ağaçlı yer.
Tarihi Çatalca tren istasyonu. Tarihi tren istasyonu.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye.
Çatalca'daki tren istasyonu savaşta birçok savaşta anlaşmalar yapılan
Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
tren istasyonu.